Merhaba sevgili öğrenciler. Relative clause konusunu bitirdikten sonra bir sonraki konumuz adverbial clauses, conjunctions and transitions. Zarf cümlecikleri, bağlaçlar ve geçiş ifadeleri ne kullanacağız? Ve ilk olarak biz bu cümlede coordinating conjunction, yani düzenleme bağlaçlarıyla başlayacağız ünitemize. Sıkça bu coordinating conjunction'larda kullanılan bağlaçlar and, but, or, so, for, yet ifadelerimiz. Bu bağlaçlar benzer sözcükleri, sözcük öbeklerini veya bağımsız cümleleri bağlamak için kullanılır. İlk bağlacımız and. Ve anlamında. I'm going to buy some apples and orange. Biraz elma ve portakal alacağım diyor. Gördüğünüz gibi burada iki ismi bağlamış. My brother is tall and thin. Erkek kardeşim uzun ve zayıf diyor. Burada iki sıfatı bağlamış. You must drive slowly and carefully near the school. Okul yakınında yavaş ve dikkatli sürmelisin. Burada gördüğünüz gibi iki zarfı bağlamış. Bir sonraki kısımda I want to go to the supermarket and buy some food. Süpermarkete gitmek istiyorum ve biraz yiyecek almak istiyorum diyor. Yine buradaki cümleye iki fiili bağlamış. Selim went out to the garden and played with his friends. Selim bahçeye çıktı ve arkadaşlarıyla oynadı. Buradaki and yine iki fiili bağlıyor gördüğünüz gibi. İki cümleyi bağlı diyor. I went to Bodrum with my friends and we had very good time together. Arkadaşlarımla Bodrum'a gittim ve biz güzel vakit geçirdik dediğinde yine biz bu ifadede iki cümleyi bağlıyor. Bir sonraki bağlacımız but, ama, fakat, ancak anlamında. The weather is warm but rainy. Hava ılık fakat yağmurlu. Ya da our teacher talks quickly but clearly. Öğretmenimiz hızlı fakat açık konuşuyor. Ali always studies very hard but gets low marks. Ali daima çok çalışır fakat düşük not alır. Bu gördüğünüz gibi but hep zıtlık belirtiyor cümlelerde. İlk cümle olumluysa sonraki kısım olumsuz oluyor. Ya da ilk cümle olumsuzsa sonraki kısım olumlu oluyor bunlarda. It was a very good film. O iyi bir film. Fakat my father didn't like it. Fakat babam onu sevmedi gibi.
Yine but not ifademiz var. I like vegetables but not spinach. Sebzeleri severim fakat ıspanağı değil. Ya da I like meat but not very much. Eti severim fakat çok değil. Ya da Selma speak English but not very well. Selma İngilizce konuşabiliyor fakat çok iyi değil şeklinde ifadelerde biz but not ifadesini kullanabiliyoruz. Or, yoksa veya ya da anlamlarında kullanılır. Yine burada gördüğünüz gibi we can take the bus or the metro to the station. Yani istasyona gitmek için otobüse ya da metroya binebiliriz. İki ismi bağlamış burada. Is this shirt clean or dirty? Bu gömlek temiz mi ya da kirli mi diye soruyor. Bir sonraki ifade we can take a taxi or wait for the bus. Taksi atlayabiliriz ya da otobüsü bekleyebiliriz. I can give you my pen or you can buy a new one. Sana kalem verebilirim ya da sen yeni bir tane alabilirsin diyor. Or aksi takdirde anlamında da kullanılır. Hurry up or you will miss the school bus. Acele et ya da okul otobüsünü, yani aksi takdirde okul otobüsünü kaçıracaksın. You must help me with my homework or I will never talk to you again. Bana ev ödevimde yardım etmelisin. Aksi takdirde seninle tekrar konuşmayacağım. Seninle asla konuşmayacağım diyor. So, bundan dolayı bağlaç olarak kullanıldığında kendinden önce virgül gelir. The weather was terrible yesterday, so we stayed at home. Hava berbattı dün. Bu yüzden evde kaldık. Bundan dolayı. I have a test tomorrow, so I can't go out with you tonight. Yarın testim var. Bu yüzden seninle yarın dışarı çıkamayacağım. Burada bir sebep sonuç ilişkisi var so'da. For da daha çok because gibi. Çünkü için anlamında kullanılır. Bağlaç olarak kullanıldığında kendinden önce virgül gelir. Bunu unutmayalım. I must stay home and study tonight for I have an exam tomorrow morning. Evde kalmalıyım ve bu gece çalışmalıyım. Çünkü yarın sabah bir sınavım var. Burada gördüğünüz gibi for eşittir because. Because aynı anlamda. Cümlenin başında söylediğimiz gibi. Hurry up for the bus is leaving in a few minutes. Acele et çünkü otobüs birkaç dakika içinde ayrılıyor, çıkıyor diye ifade ediyor. Because bağlacı ile aynı anlamda ifade eden for bağlacının because'dan farklı cümle başında kullanılmamasıdır. For'u biz cümle başında kullanamıyoruz. Sadece cümle arasında kullanıyoruz. Ve son bağlacımız yet, ancak fakat bağlacı. Yani bir nevi but'la hemen hemen aynı anlamda. I was very hungry. Çok açtım. Yet there was no food in the fridge. Fakat Hiç yani buzdolabında hiç yiyecek bir şey yoktu. I want to buy a new phone, yet I don't have enough money. Yeni bir telefon almak istiyorum fakat yeterli param yok diyor. Şimdi bir örneğimize bakalım. Daha sonramıza bu konumuzu bitirelim. Fill in the blanks using but, or, so, for yapılarını kullanarak boşlukları doldurunuz diyor. My mom wasn't feeling well. Annem iyi hissetmiyor. She couldn't cook dinner. Yemeği pişiremedi. Bu yüzden yemeği pişiremedi. Burada bir sebep sonuç ifademiz var. O yüzden so. <clears throat> The bus driver saw me running to the bus stop. Şoför benim otobüs durağıma koştuğumu gördü. O durmadı. Bir zıtlık var. Yani görüyor ama durmuyor. Fakat o durmadı anlamında but ya da yet ifadesini kullanabiliriz. After I checked into hotel, I went to my room, started to unpack my suitcase. Otele giriş yaptıktan sonra odama gittim. Bavulumu boşaltmaya başladım diyecek. Yani bir sıralı yapılan bir iş var değil mi? Bunu yaptım, daha sonra bunu yaptım ve anlamında and bağlacımızı getireceğiz buraya. Sally got a job at an advertising company immediately after college. Kolejden sonra hemen reklam şirketinde işe aldı. Her father was a director there. Babası orada bir yönetmendi. Yöneticiydi diyor. Çünkü ifadesini kullanacağız. Yani baba sordu. Çünkü baba sordu bir yöneticiydi. Hemen mezun olur olmaz iş buldu. For. The question on the test were very long. Sorular, testteki sorular çok uzundu. Zor değil diyeceğiz. Fakat zor değil. Yani burada bir zıtlığımız var. Zaten but not ifadesi hemen buradaki not bize but'ı anımsatıyor. But not difficult. Fakat zor değildi. When I got home yesterday, my parents had already had dinner. Dün eve vardığımda ailem çoktan akşam yemeğini yemişti. My mom was in the kitchen washing dishes. Annem bulaşıkları yıkıyordu. Ve aynı zamanda televizyon izliyor derken istatistik olarak and ifadesini getiriyoruz ve aynı zamanda televizyon izliyordu. We can all go out for dinner. Hepimiz akşam yemeği için dışarı çıkabiliriz. We can cook something at home. Evde de bir şeyler pişirebiliriz. Yani burada bir iki seçenek sunuyor. Ya da veya ifadesini kullanıyoruz. Burada or gelecek. I opened the door. There was no one there. Kapıyı açtım. Kimse yoktu ama kimse yoktu anlamında but ifadesini kullanacağız. Bu haftaki konumuz bu kadardı gençler. Bir sonraki konuda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.